Birol Hoca geldi yanıma. Sen dedi ne yapıyorsun burada dedi. Hocam dedim böyle böyle yanlış casting yapmışlar. Ben oynamayacağım. Olur mu ya dedi. Bazen böyle toplanıyoruz hep beraber bir yerde böyle. Hemen eski defterler açılıyor. Şöyle olmuştu böyle olmuştu şunu yaşamıştık. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Çok keyifli oluyor gerçekten. İlk kez sete gittiğim, ilk kez oynadığım sahnede Apache dansı yapmak zorunda kalmıştım. O da YouTube'da dönüyor yani hani ama izlemeyin yani. <laughs>
Kardeşim çay içeceğiz hadi ya. Çay içeceğiz çay.
Ya sen niye trollüyorsun kardeşim? Ya ben senin röportajında böyle bir şey yaptım mı?
Trollemiyorum oğlum, çay içeceğiz. Yapsaydın.
Ne demek yaptın?
Oğlum çay içeceğiz burada 15 dakikadır siz.
İşte Hayat serimizde bugün sürpriz bir konukla karşınızdayız. Televizyon dünyasından tanıdığımız Etem Caner Karaüç Beyefendi ile beraberiz. Aynı zamanda bir senarist ama kendisinden dinlemek üzere ona dönüyoruz. Etem Bey hoş geldiniz.
Eyvallah, sizler hoş geldiniz asıl. Çok teşekkürler. Ben Etem Caner Karaüç. Yaklaşık 13-14 yıldır televizyon sektöründe çalışıyorum. İşte önce kamera arkasıyla başladı böyle işi öğrenme kısımları. Sonra biraz onun reklam tarafında böyle kreatif tarafta yer aldım. Sonra oyunculukla devam ettim. İşte Çocuklar Duymasın, 80'ler gibi projelerde yer aldım. Bazı sinema filmlerinde yer aldım. Sonrasında senaristlik serüveni başladı. Zaten ufak ufak böyle yazma denemeleri, böyle ufak ufak çalışmalar yapıyordum. Şirketteki senaryo toplantılarına katılıyordum. Bir süre sonra da senaristliğe adım attım. Çocuklar Duymasın, 80'ler dizi senarist ekiplerinde yer aldım. Onlarla ortak çalıştık, birlikte çalıştık arkadaşlarla. Böylelikle bir giriş oldu. Sonra da devam ediyoruz işte.
Harika. Ama böyle kalıcı Türkiye'de isim olan dizilerden ikisinde aktif çalıştınız.
Evet. İkisinde hem oyuncu olarak hem de senarist olarak çalıştım yani hani.
Evet, evet.
Benim için çok büyük bir gurur kaynağı. Zaten Çocuklar Duymasın'ı çok yakinen izliyordum. Çok büyük bir fanıydım. Lisede, üniversitede çok iyi takip ediyordum. Sonrasında da fırsat oldu. Hem oynama fırsatı buldum hem de onun senaryosuna katkı verme şansını elde ettim. İkisi de benim için gerçekten çok gurur kaynağı. Hem 80'ler hem Çocuklar Duymasın. Uzun süreli devam ediyor olması da çok mutlu etti hepimizi. Tüm ekip arkadaşlarım olarak. İnşallah yepyeni işler, herkesin sevdiği, herkesin beğendiği işler yapmaya devam ederiz.
Biz sizden önce yaptığımız çekimlerden birinde, Ali Fuat Bey'le yaptığımız çekimlerden birinde kamera önünden daha çok arkasındaki hatıralar daha da eğlenceli diye siz aynı düşünüyor musunuz?
Ya kamera önü tabii ki ekrana yansıyan tarafı, seyircinin gördüğü tarafı. Çok eğlenceli bölümler yazdık, çok eğlenceli bölümler çekildi, izlenildi. Ama tabii kamera arkasında bitmeyen bir hikaye şeyi var, bu balonu var diyeyim böyle, bitmiyor yani hani. Çok fazla hikayemiz var tabii ki. Hem Çocuklar Duymasın'da olsun hem 80'lerde olsun. Hem çok uzun süreli sürmesinin de buna çok etkisi oluyor tabii ki. Çok fazla hikaye oluyor tabii. Birikti yani hani. Bazen böyle toplanıyoruz hep beraber bir yerde böyle. Hemen eski defterler açılıyor. Şöyle olmuştu, böyle olmuştu, şunu İşte gülüyoruz, eğleniyoruz. Çok keyifli oluyor gerçekten.
Harika. Peki bizde de böyle birkaç tanesini paylaşsın desek sizlerle.
Ha. Güzel, güzel soru valla. Bu öyle olunca hep böyle o kadar çok seçenek var ki yani insan acaba hangisi diye düşünmeden edemiyor açıkçası.
Kalıyor. <laughs> Evet.
Benim için çok değerli olan aslında kendi hikayemin de belki başlangıcı olan bir set hikayem var. İlk kez sete gidiyorum hayatımda, Çocuklar Duymasın setine. İşte ufak bir rolüm var. Meto karakterini oynayacağım. Birol Hoca ile öncesinde görüşmüşüz, sen oynayacaksın demiş ve ben sete gitmiştim o gün. İşte yanımdan Tamer abi geçiyor, Pınar Hanım geçiyor, işte bizim Furkanlar, o ekip, Aliler falan var böyle. Ben böyle çok büyülü bir dünyada gibi hissettim kendim böyle. Orada da ufak bir rolüm var. Sonrasında o rolü tam böyle bir yandan ufak ezber olur. Aslında 3 cümlem falan var yani ezber derken ama öyle bir heyecan dolu. Sonra Bora abi var, yönetmenimiz Bora Tekay. Bora abi çağırdı beni. Ya Caner dedi, bu karakter biraz daha böyle farklı bir karakter. Yanlış kast yapmışız. Seni oynatamayacağız dedi o karakter için. Ben de biraz üzüldüm ama şey yapmıştım böyle. Ya hocam bir mahsur yoksa ben izlemeye devam edebilir miyim çekim diye. Tabii tabii kal kal izlersin, hatta seni böyle ufak bir yerde oturturuz, hani yerde alırsın gibi dedi. Ben böyle izlerken sete Birol Hoca geldi. Bu arada benim yerime başka bir arkadaş geçti. Meto karakterini oynuyor. Ondan sonra Birol Hoca geldi yanıma. Sen dedi ne yapıyorsun burada dedi. Hocam dedim böyle böyle yanlış casting yapmışlar. Ben oynamayacağım. Olur mu ya dedi. Ya bunu dedi ben bir sonraki bölümleri de düşünüyorum aslında. Yani bunu sen oynayacaksın dedi. Sonra Bora abinin yanına falan gitti böyle. Çekim durdu. O kast merkezinden gelen arkadaş, şirketten gelen arkadaş çıkardılar. Ben oynamaya başladım. Yani eğer o gün Birol Hoca gelmeseydi oraya belki Meto karakteri, Çocuklar Duymasın Meto karakterini başka bir arkadaş oynayacaktı. Belki ben olmayacaktım. Hatta o bölümde de o dönem bizim meşhur bir Apache dansı vardı. Dı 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 falan filan.
Evet, evet.
Çocukların öyle bir sahne çekiyorduk. Bora abi de herhalde Birol Hoca öyle deyince şey yani düşündü herhalde, ya bu Caner hani şey bunu da alalım sahneye dedi. İlk kez sete gittiğim, ilk kez oynadığım sahnede Apache dansı yapmak zorunda kalmıştım. O da YouTube'da dönüyor yani hani ama izlemeyin yani. <laughs> Yani benim acım çünkü ben hiç bir de oraya katılacağımı beklemedim. Çekim anında Bora abi şey yaptı. Ali Ali Caner'i de al, Caner'i de al. Birden aldı böyle sahneye girdim, böyle saçma şeyler yapıyorum. Benim için her şeyin belki hikayemin başlangıç anlarından birisi olarak böyle bir set anım var.
Harika. 80'lerde nasıl bir hatıra var desek?
80'lerde çok var ya öyle, şimdi birden hatırlayamadım açıkçası yani hani var mı var mı diye düşünüyorum. Şey var.
Şeyi anlat şeyi.
Neyi anlatayım Ali? <laughs> Alifu da burada sevgili seyirciler, şu anda arkadan trollike. Çeker misin?
Söylemez.
Bir şey atlamaz abi.
Aksatlar, aksatlar bak. Aksatlar abi.
Ya atlamaz abi. Şey vardı, Umut'lu olan bir sahnem vardı. Sırtıma almam gerekiyordu falan. Ondan sonra Umut'u, onun da fotoğrafı var hatta şey yazdığım zaman. Ondan sonra Caner alır mısın alamaz mısın? Tabii bizde de şey Arnavut kaldırımlı tüm 80'ler sokakları. Ya dedim olur mu ya, ne olacak Umut'u. Aldım ama tabii sahne bitmiyor. Bir plan çekiyoruz. İndirmeyin, çekin bir plan hadi bitsin artık. Ona Arnavut kaldırımda böyle zar zor.
Sonra Umut'u böyle tam düşürmek üzereydim falan. Sonra çekimi de bitirdik. Neyse kazasız belasız atlatmıştık. Öyle eğlenceli bir sahnemiz vardı yani.
Harikasınız. Peki sizin bu hikayede zaruri mi bir giriş oldu yoksa isteyerek mi bir giriş oldu?
Yok, son derece isteyerek oldu.
Hikayesi nasıl?
Ya ben lisede aslında tiyatroya başladım. Amatör tiyatroya. Konya'daydım. Konya Lisesi'nde mezunum. Orada tiyatro yaparken Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün gençlik merkezi vardı. Orada amatör tiyatro yapmaya devam ettim. Uzunca süre yaptım. 13 sene. Sonra edebiyat okudum. Fransız dili edebiyatı. O dönemde televizyonculuğa ilgi duymaya başladım. Üniversitemizin bir televizyonu vardı. Ün TV'de. Orada hem kısa filmler çekiyorduk hem de böyle münazarayla uğraşmaya başlamıştım ben. Münazara Meydanı diye bir program sunuyordum. Yapımcılığını yapıyordum. O dönemler ilgi duymaya başladım ve sonra dedim ki benim işim aslında bu sektörde olmalı. Televizyonculuk sektöründe. Sonra işte İstanbul'a mezun olduktan sonra hemen İstanbul'a geldim. Tabii kimse herhangi bir iş vermedi. Bir eğitimim yok, edebiyat mezunuyum vesaire. Sonra da bizim şirketimizin Birol Hoca'nın işte Mint yapımın bir Mint Akademi oluşumu vardı. Bir şirketi, okulu. Orada bir kurs açılınca hemen kursa dahil oldum eğitim alayım diye. Mint Akademi'de sonra yapım yönetim kursuna katıldım. Böyle 3-4 aylık bir kurs programıydı. Çok güzel insanlarla tanıştım. Bunlardan birisi Birol Hoca'ydı. Yollarımız kesişince de bendeki ışığı da fark edince herhalde. <laughs> Sonrasında da Mint yapımda çalışmaya başladım.
Çok güzel.
Oyunculuk, senaristlik, kamera arkası, yapım tarafı hepsinde bir şekilde aktif rol aldım.
Harika. Zaten öyle güzel dizilerde oynamışsın, özellikle 80'ler ve Çocuklar Duymasın'da. Yıllar biz de onlarla büyüdük desek yeri yani. 10 küsür sene sezon süren diziler.
Çok çok keyifliydi gerçekten. Hem bir okul gibiydi hem de çok keyifli bir çalışma süreciydi gerçekten. Umarım tekrardan öyle güzel, keyifli işler yapmak nasip olur diyorum.
Umarız sizleri de oralarda görürüz.
Ya çok teşekkürler, sağ olun.
Son olarak sizleri fazla yormama adına takipçilerimize, bizleri izleyenlere tavsiyeleriniz nelerdir desek.
Kanalımıza abone olmayı ve takip <laughs> Yani <laughs> insan hayat sürecinde aslında bazı bir dönüm noktaları oluyor. Bazı yol ayrımları oluyor. Orada doğru tercihler yapıyor olmak çok önemli. Ben şu anda sevdiğim, gerçekten gönül verdiğim, zevkle çalıştığım bir işi yapıyorum. Umarım bu anlamda o yol ayrımlarında doğru yolu tercih etme fırsatları olur. Ya da o yolu doğru olan yolu tercih etmek için ellerinden gelen ne varsa yapmalarını tavsiye ediyorum. <laughs> Öyle tavsiye gibi değil ya, bizde sanki çok öyle şey gibi olmasın ama İnşallah o doğru yoldan gitme fırsatı elde ederler.
Teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdınız.
Ne demek, seve seve.
Kanalımıza şeref verdiniz. İşte Hayat serimizde bugün televizyon dünyasından tanıdığımız oyuncu
Kardeşim çay içeceğiz hadi ya. Çay içeceğiz çay.
Ya sen niye trollüyorsun kardeşim? Ya ben senin röportajında böyle bir şey yaptım mı?
Trollemiyorum oğlum, çay içeceğiz. Yapsaydım.
Ne demek yaptın ya?
Oğlum çay içeceğiz. Burada 15 dakikadır sizi bekliyorum.
Ali Be, bir tane kovayla çay alabilir miyiz?
Evet.
Allah Allah ya.
<laughs> Evet. Etem Caner Karaüç beyefendi ile beraberdik. Sağ olsunlar, bizleri kırmadılar, geldiler. Kanalımıza şeref verdiler. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın.
Bu Alifu'yla diyorum ki ilişkilerinizi biraz düşünseniz mi acaba Alifu'yla olan?
Görüşmek dileğiyle.
Çünkü yani bilmiyorum yani.
İyi ki var diyelim.
Bir şey diyeceğim, yayınlamadıysanız onun bölümünü yayınlamayın. Tamam mı? Onu boş verin. Beni önceye alırsanız orada şey olur, daha iyi olur. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Görüşmek dileğiyle.